Kayseri, tarihin her döneminde önemini korumuş, coğrafi ve stratejik konumu itibarıyla büyük akınlara ve işgallere maruz kalmış bir şehirdir. Kayseri'nin bu özelliklerinden dolayı çeşitli kavimler ve devletler buranın müdafası için birçok tedbir almışlardır. Bu tedbirlerin en önemlisi bugün şehir merkezinde bulunan Kayseri Kalesi'dir. Kayseri şehir içinde kale ve surları geniş bir alan kaplamaktadır. Kayseri surlarına ait ilk bilgi Roma İmparatoru 3. Gordianus zamanına ait olan sikkelerde bulunmaktadır. Bu bilgiden bu tarihte surların inşa edilmiş olduğu anlaşılmaktadır. İkinci bilgi ise 5. yüzyılın ilk yarısına aittir. Bizanslı tarihçi Prokopius, Kayseri'nin kuruluşunda yapılmış olan surun birbirinden uzak tepeleri, bahçeleri ve meraları çevirdiğini ve şehrin evlerinin burayı dolduramadığını, Bizans İmparatoru Justinian'ın şehri koruyabilmek için eskiye nazaran surları daha dar yaptırdığını, yani esas suru daralttığını belirtmektedir. Kayseri şehrinin tarihi kalesi, birisi dış şehir ve burçların meydana getirdiği geniş koruma çerçevesiyle dış kale, diğeri de muazzam bir yapı özelliği taşıyan ve bugün de bu özelliğini koruyan iç kale olmak üzere iki kısımdan oluşmaktadır. Dış kale veya şehir surlarından bugün az miktarda önemli parçalar kalıntılar halinde ayaktadır. Kayseri Kalesi'nde dış surlardan dışarıya açılan 5 kapı vardır. Kalenin kuzeybatısındaki kapıya Boyacı Kapı, güneyindeki kapıya Kiçi Kapı, güneydoğusundaki kapıya Sivas Kapısı, kapalı çarşı önünde kuzeye açılan kapıya Demir Kapı ve kuzeydoğuya açılan kapıya da Yeni Kapı denmektedir. İç kale ise surların içinde müstakil bir yapı durumundadır. 1072 tarihinde meydana gelen şiddetli bir deprem surlara zarar vermiş ve bu depremde yıkılan ve zarar gören sur duvarları ve burçları Danışmentliler tarafından tamir edilmiştir. Fatih Sultan Mehmet döneminde şehrin Karamanlılardan Osmanlı idaresine geçmesi sırasında kaleyi güçlendirmek üzere kalenin tamirini emretmiş ve gerekli tahsisatı ayırtmıştır. 1520 tarihli Tabu Tahir defterinde Mescid-i Ahmedek olarak geçen ve bugün iç kalede yer alan cami, yine Fatih Sultan Mehmet döneminde 1467 yılında Gedik Ahmet Paşa'nın nezaretinde inşa ettirilmiştir. 17. yüzyıldan itibaren artık şehrin kale tarafından müdafaa ihtiyacı kalmadığından iç kaleye de mahalleler kurulmaya başlamıştır. 1925 yılına kadar yerleşim yeri olarak kullanılan kale içi, 1939'da Kayseri'de daralan pazar alanları nedeniyle hal olarak kullanılmıştır. 1970'li yılların sonunda kale içinde yer alan niteliksiz yapılar kaldırılmış. Dönemin idarecileri tarafından Sarraflar Derneği'nin kalenin restorasyonunu karşılaması durumunda Sarraflar Çarşısı olması fikrini benimsemişlerdir. 1983 yılından 2008 yılına kadar kale içi çarşı pazar olarak barakalarla dolmuştur. 2008 yılında Kayseri Büyükşehir Belediyesi tarafından iki kademeli olmak üzere Kayseri İç Kalesi Ulusal Mimarlık Yarışması açılmış. 2008 yılında başlayan yarışma süreci 2011 yılında kazanan ekip ile sözleşme imzalanması ile devam etmiştir.
2013 yılında kale içerisinde bulunan 1983-86 yılları arasında yapılmış olan betonarme yapı yıkılmıştır. 2014 yılında kale içerisinde Kayseri Arkeoloji Müzesi yapım işine başlanmıştır. 2014 yılında başlayan müze yapım çalışmaları 2018 yılında sonlanmıştır. 2019 yılında ise Kayseri Arkeoloji Müzesi yapıya taşınmıştır. Kayseri Büyükşehir Belediyesi tarafından iç kalenin beden duvarlarının restorasyon uygulama çalışmalarına 2016 yılında başlanmıştır. Günümüzde çalışmalar tamamlanmış ve halkın hizmetine sunulmuştur. Bugün yapı sağlam bir durumdadır. İç kalede, kenar duvarlarda ve köşelerde dikdörtgen planlı 18 adet burç bulunmaktadır. İç kale kuzeyden güneye 800 metre, doğudan batıya 200 metre uzunluğundadır. Kalenin 18 burcu bulunmakta ve burçlar 3 metre genişliğindeki duvarlara yaslanmaktadır. Bu burçların altından devriye yolu geçmektedir. Kalenin dış çevresinde su hendekleri bulunmaktaydı. Ancak son yıllarda bu su hendekleri doldurularak yeşil alan haline gelmiştir. Kale, konumu, mimari yapısı, tarihi dönemlerden taşıdığı izlerle ve modern döneme uygun haliyle Kayseri'ye gelen herkesin uğrayıp görmesi gereken bir yer haline gelmiştir. Gerek kalenin kendi yapısı, gerek içerisinde bulunan arkeoloji müzesi ve sanatçılar sokağıyla adeta ziyaretçilerini tarihi bir zaman yolculuğuna çıkarmaktadır. Kayseri'ye yolu düşen herkesin bir gün bu kaleyi görmesini mutlaka isteriz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videolarımıza beğeni ve yorum atmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.